İyi akşamlar. Geçen bölümde 10. kantoda kalmıştık. Araf'ın 10. kantosu tevazu ve kibir konuları işleniyordu. Burada Hazreti Meryem'e müjdenin verilmesi, Cebrail'in göklerden aşağıya inerek insanlar için bir müjde olarak Hazreti İsa'nın doğumunu Hazreti Meryem'e haber vermesiydi. Burada ben Allah'ın bir kuluyum, elbette bu vazifeyi kabul ediyorum anlamında Hazreti Meryem konuştu. Bu duygu her anne hisseder. Bu hamilelikte kendine bir vazife verildi. Artık sırf kendimizi düşünmekten çıkıyor olay. Bir çocuğu dünyaya getirmenin sorumluluğu, gelecek kuşakları yetiştirmenin sorumluluğunu o anda insan hissediyor. Hamileliğin olan zorluklarını göz ardı ediyoruz. Kendimize bir vazife verilmiş gibi hissediyoruz. Hazreti Meryem de bir anne olarak, bu özel görevi almış olan bir anne olarak burada anılıyor. Ave Maria diye selamlıyorlar. Ave dedi orada belirtti. Tersten okursanız Eva oluyor. Eva da Hava demek oluyor. İşte bu meyveyi kopartıp yeme hadisesinde söz dinlememiş vaziyetteler. Adem'le Havva kendilerine söylenen sözü uymadılar. İlk günah olarak tabir ediliyor. Bu şekilde başlayan insanlık serüveni Hazreti Meryem'e geldiğimizde o bir hanım olarak bu kendisine verilen görevi, bir peygamber annesi olma görevini kabul etmesiyle ve ben Allah'ın kuluyum demesiyle itaat etmiş oluyor ve tersine çevriliyor. Gene bu Hristiyan anlayışına göre bir kurtarıcı dünyaya gelmiş oluyor Hazreti İsa'nın dünyaya gelmesiyle. Burada tevazu örneği olarak bunu gösterdi. Ondan sonra Hazreti Davut'u örnek gösterdi. Bunlar hep sanat eserleri gibi duvarlara yapılmış resimlerde canlanıyor adeta gözünün önünde. Orada Eşi bir kral eşi olarak ve bir kral kızı olarak Mikal diye veya Michel diye bir ismi var. O tepeden bakıyor. Hazreti Davut da o ahit sandığını getirmenin sevinciyle halkın içine karışmış, dans ediyor, şarkı söylüyor. O da bir kralın öyle halka içine karışmasını iyi karşılamıyor. O beğenmezcesine yukarıdan bakıyor. Yukarıdan bakmak niye günah oluyor? Bir de bunun içerisinde diğer insanları aşağılamak gibi bir durum oluyor. Kendini daha yüksekte görmek gibi bir durum oluyor. Bu Tanrı tarafından sevilmeyen davranış örnekleri olarak görünüyor. Bu iki olayı gördükten sonra üçüncü panele geliyor. Üçüncü bir sanat eserinde bu sefer Roma İmparatoru Trajan görünüyor. Bu çok onların sevdiği bir imparator. Bir sefere çıkarken atının üstünde böyle heybetiyle giderken bir gene anne görüyor. O oğlunu savaşlarda kaybetmiş, eşini de kaybetmiş, dul kalmış bir kadın. İmparator çok güçlü. Bu kadın da yalnız başına kalmış, güçsüz bir kadın. Onu görüyor. Buradan okumaya başlayalım. Üçüncü panelde Roma İmparatoru Trajan, kutsal imparator, atının yanında bir kadıncağız gözyaşları içinde. Resmin her iki tarafında atları üzerinde şövalyeler, altın renkli sancaklar, havada süzülen kartallar, diz çökmüş yaşlı kadın ağlamaklı. Lordum, oğlumun intikamını al. O şehit olmuştu, acısı kalbimi dağlamakta der. Adalet yerini bulacaktır der imparator. Dönüşümü bekle. Ya dönmezsen? Tacımı taşıyan her kimse gereğini yapar. Başkasına bırakma. Merak etme, bu iş ben gitmeden halledilecek. Adalet ve merhamet hissi beni burada durdurdu. Tanrı'ya hiçbir şey yeni değildir. Ama bunu biz burada ilk defa görüyoruz. Adeta konuşan tablolar. Dünyada yoktur böylesi. Orada öylece durmuş, bu yüce sanata hayranlıkla bakarken şair, şuraya bak yerde sürünerek gelenlere, bize bu kayayı nasıl tırmanacağımızı gösterebilir onlar. Bu Trajan o bütün ihtişamıyla o atın üzerindeyken o hanımla konuşmak üzere iniyor. Aynı şeye geliyorlar. Önce ben dönünce yaparım dese de sonraya bırakma deyince merhamet hissediyor ve hemen bu işe bakılacak diye o hanımı rahatlatıyor. Ondan sonra o şeylere bakarken bu tablolara hayranlıkla Virgil onu dikkatini bir başka yere çekiyor. Gelmekte olanlar, yerde sürünerek gelmekte olanlara bak diyor. Onlardan da gene yol soracaklar. Her seferinde karşılaştıkları ruhlardan yol soruyorlar. Nereden daha kolay gidebiliriz diye. Güzel şeylere hasret kalmış gözlerim bu sanat eserlerine doya doya baktıktan sonra şaire döndü. Okuyucu, cezaya çok takılma, sonrasını düşün. Ne olursa olsun mahşer gününde son bulacaktır bunların her biri. Bunlar bir takım aşamalardan geçiyorlar ama esas tekrar cezalandırma mahşer gününde olacak. Üstadım dedim, bize doğru kimse gelmiyor. Bu şeyler hareket ediyor belki ama ne anlayamadım. Onları cezalarını çekmeye mahkum eden hatalar her neyse sırtlarındaki yük bellerini bükmüştür. İlk ne olduğunu ben de anlamadım ama şimdi dikkatle bak. Kayanın altında ne olduğunu anlamaya çalış. O zaman cezanın da ne olduğunu anlayacaksın. Ey iman edenler! Burnu büyük, kibirli, yorgun, bitkin, aklı karışık, bakıp da görmeyenler! O kendine olan güveniniz şimdi arka basamakta. Bilmiyorsunuz ki biz sadece tırtılız. Güzel kelebeğe dönüşmek için doğmuşuz. Kelebek yükseklere uçar ama kendini savunacak gücü yoktur. Sadece mahşer gününe ilahi adalete doğru uçar. Kibirlenecek neyiniz var sizin? Daha kanatları oluşmamış böceklerden bir farkımız yoktur bizim. Bazen çatıyı ya da tavanı tutan heykeller görürüz. Bazen dizleri üzerine bükülmüşlerdir. O ağır yükü taşır. Seyredenin kalbi sıkışır o ağır yük altında ezilenleri görünce. Ben de gelen ruhları görünce öyle hissettim. Hakikaten iki büklümdüler. Bazılarının yükü daha az, bazılarının daha fazla. En sabırlısı bile sanki ağlayacak gibiydi. Artık dayanamıyorum dercesine. Böyle bitiyor kantomuz.
Burada önce bu Trajan'ı gördükten sonra bir de o yerde sürünerek gelenlere bak diyor Virgil. O zaman da o da aynı o Hazreti Davut'un eşi Mikal gibi o da yukarıda ve aşağıya anlamıyor yani kim geliyor, nedir bunlar diye. Çok yavaş hareket eden bir takım insanlar var. Bunlar ağırlık taşıyorlar sırtlarında kayaları. Çünkü bunların günahı kibirmiş. Humility lafı, alçak gönüllülük lafı, insan kelimesi Latince'de işte homo sapiens falan denen o homo İngilizce'de, Fransızca'da erkek un homme, kadın femme diye kelimeler var. Bu insan kelimesi homo diye yazılıyor. Yani Türkçe'de başka manaları geçiriyorlar ama ya esas manası insan demek. O manada humility lafı da aynı kökenden geliyor, alçak gönüllülük olarak, tevazu olarak. Bunlar Latince toprak kelimesinden geliyor. Yani topraktan geldik, toprak olacağız. Yani bu alçak gönüllülükte bir toprağa ayağının basması insanın kavram olarak var. Kibir de hep böyle tepelerde olmak, kulelerde falan izah ediliyor, öyle tasvir ediliyor. Burada öyle çok burnu havada olanları burnunu yerine yapıştırmışlar. Bunlar yere yapışmış vaziyette. Hani topraktan geldiğinizi unuttunuz dercesine yere yapıştırmışlar. Sırtlarında da o kibir kaya halinde üstlerine bastırıyor. O dağa tırmanmaları lazım ama bu ağırlık olduğu için çok yavaş yavaş tırmanabiliyorlar. Onların ne olduğunu anlayınca Dante'nin aklına gene sanattan bir örnek geliyor. Bu Avrupa'daki binalarda bazen görürüz. Onlar tabii gerçek sütun değil, ağırlık taşıma özelliği yok ama o şekilde bir heykel tarzında yapılmış. O kafasının üstünde veya böyle sırtının üstünde ya da iki büklüm olmuşlar, emekler gibi vaziyetteler. Üstünde o binanın ağırlığını taşıyormuş gibi bir takım heykeller olur o binanın dış fasadında gördüğümüz. Onları aklına getiriyor. Onlar gibi Ağırlık taşıyorlar diyor. O heykellere bakmak bile insanın içini sıkar, ruhunu bunaltır diyor. Bunlar da aynen bu şekildeydi diyor. Ondan sonra bilmiyor musunuz ki biz sadece tırtılız, güzel kelebeğe dönüşmek için doğmuşuz. Gene burada bir metamorfoz olayı var. Sürekli değişim. İşte tırtıl kelebek oluyor. Kelebek kelimesi de Yunanca'da <clears throat> ruh kelimesiyle aynıymış. Yani ruh böyle uçup yukarıya gidiyor. Esasında bu dünyada sadece tırtılız demek oluyor bu. Şeylerde, mezarlara başına da kelebek resmi falan yaparlarmış. Bir sonraki aşama kelebek olmak, işte öldükten sonra belli bir olgunluğa erişiyor ruh ve yukarıya doğru çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi akşamlar.